Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size hem yetişkin modellerinde hem bebek örgülerinde kullanabileceğiniz yelek, hırka, kazak, atkı, hatta bere örebileceğiniz çok şık bir model anlatacağım. Bakın böyle görüntüsü. Bunu biraz kalın bir iple, bunu da bebe ipiyle ördüm. Modelimize 4'ün katları artı kenar ilmekleri olarak yanına ekstradan 2 ilmek atarak başlıyoruz. Ben 18 tane ilmekle başlıyorum. 16 4'ün katı, yanına da 2 tane ekledim. Şöyle yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İkincisini ters örüyoruz. Üçüncüsünü ters örüyoruz. 2 ters, 2 düz. 1, 2 tane düz. 2 tane ters, 2 tane düz olarak örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim. 2 tersle başlamıştık kenar ilmeğinden sonra. Bitişimiz de 2 düz olacak. Bakın bu şekilde bitirin. 2 tersle başlıyoruz. 2 düzle bitiriyoruz. Sonra kenar ilmeğimizi ister ters ister düz olarak alıp çıkın. Arkaya döndüğümüzde yine kenar ilmeğini alıyoruz. Bu 2 tane ters örgüyü normal. Şimdi bunlar temel sıralar. Sonraki 4 sıra bundan sonra takip edeceğiniz metot olacak. Sonraki 4 sıra hep tekrar edilecek olan sıra olacak. Şimdi biz bir temeli oluşturuyoruz. Pardon. İlk 2 sırada temeli oluşturuyorum. Sonraki 4 sıra bizim takip edeceğimiz yöntem olacak. Şimdi bu da temel sıramız. 2 tane düz var bakın. 2 tane düz sırasındayım. Bunların ipi geriye atıyorum. Bunları şöyle sağ şişe geçirdim. İpimi önden doladım. Sonra sol şişe geçirdim. Yavaş anlatıyorum ki anlamayanlar, yani acemi olanlar için. Tekrar sağ şişe geçirip bir dolama daha yapıyorum. Yani 2 tane ilmeğin etrafında 2 tane dolama yaptım. Şöyle ipimi sağ şişin gerisine atıyorum ve 2 tane düz örüyorum. Çok sıkmayın. Şu dolama kısmını çok sıkmayın. İpi öne aldınız. Gördüğünüz 2 tersi yine ters olarak ördünüz. İp arkada. Şöyle sağ şişe geçirdim. İpi doladım. 2 taneyi tekrar sol şişe geçirdim.
Tekrar sağ şişe, bir dolama daha yaptım ve ipi geriye atıp iki taneyi düz olarak ördüm. İpi öne aldım. İki ters örüyorum. İpi geriye attım. Burada yine aynı şekilde iki dolama işlemini yapıyorum. İki taneyi doluyorum. Yavaş yavaş gösteriyorum ki rahat anlayın diye. Sonra ipimi geriye atıp bunları iki tane düz olarak örüyorum. Sıra sonuna doğru yaklaşırken bakın tekrar yine aynı metodu devam ettiriyorum. Burayı da yine doluyorum. Burada da yine dolama işlemi ve düz örgümü iki tane yaptıktan sonra ipi öne alıp son kalan kenar ilmeğimi ters örüp arkaya dönüyorum. Şimdi üçüncü sıram gibi gözüküyor ama aslında bu bizim birinci sıramız. Modelde uygulayacağımız birinci sıra metodunu size anlatıyorum. 1, 2, 3, 4'ü iyi dinlerseniz bütün model boyunca onları tekrar ederek hiç şaşırmadan modeli yürütebilirsiniz. Şöyle yapacağız. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters. İlk sıramız bu. Kenar ilmeği aldıktan sonra 2 ters 2 düz, 2 ters 2 düz sıra sonuna kadar ilerliyorsunuz. Sıranın sonunda kalan ilmeği de düz ya da ters örüp ben ters örüp çıkıyorum. 2 düzle bitirdim. 2 tersle başladık, 2 düzle bitirdik kenar ilmekleri saymazsak. Şimdi ikinci sıra metodumuz nedir? İkinci sıra metodumuz şu. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi ters ördüm. Bundan sonra bu sırada yapmam gereken şu düz gözüken yan yana düz olan iki tane ilmeği açmak. Yanlara doğru birini buraya, birini buraya yer değiştirmek. Şöyle yapacağım. Bakın bu ilmeği, düz olan ilmeği sağ şişe geçiriyorum. Diğerini sol şişe geçiriyorum. Böyle şu şekilde sol şişe tekrar geçiyorum. Burada düzgün görüntüsünü muhafaza edin bu düz örgünün. İpim bu arada geride olacak. Bunu düz olarak ördüm. Diğeri de zaten tersti. Onu da ters olarak ördüm. Şimdi bakın yine bir düz ilmek, yanında ters ilmek. Düz ilmekle ters ilmeğin yerini değiştireceğim. Bunu buraya, birazdan pratik yer değiştirmeyi de göstereceğim size. Şimdi karıştırmayın diye göstermiyorum.
Bunu da buraya aldım. Önce ters örüyorum. Ters ilmek olduğu için sonra da bu düz ilmeği yine düz şekilde örerek düzgün bir görüntü oluşuyor. Bakın bir ayrılma meydana geldi burada. Sonraki 4 ilmeğe baktığımızda ortada yine 2 tane düz ilmek var. Bu düzleri sağa ve sola doğru açacağım. Dolayısıyla yer değiştirmeyi yapıyorum yine. Bu ilmeği buraya alıyorum. Diğerini sol şişe geçiriyorum. Düzgün biçimde, bakın düzgün görünecek şekilde geçirdim. Bunu düz örüyorum. Diğerini de ters örüyorum. Şöyle ters ördüm. Burada da yine yer değiştirme yapacağım. Bu ilmeği ve bu ilmeği yer değiştiriyorum. İlkini ters örüyorum. İkinciyi de düz olarak örüyorum. Pratik yer değiştirmeyi göstereyim. Bakın ben pratik olarak şöyle yer değiştiriyorum. Bu iki tanesini şu şekilde alıyorum. Bu şekilde sol şişe geçirdim. İlkini düz, ikincisini ters olarak ördüm. Diğerlerini de aynı şekilde bakın. Bunu buradan yine yer değiştirerek ilkini ters, ikinciyi düz örüp çıkıyorum. Sıra sonuna kadar bu metodu ilerletin. Sıranın sonuna geldiğinizde bakın şimdi burayı sağa doğru açtınız. Fakat burayı sola doğru açarsanız son iki ilmek zaten kenarda kötü bir görüntü oluşabilir. O yüzden burada ilk ilmeklerin yerini değiştirdikten sonra ikincinin yerini değiştirmiyorsunuz. Burada ilk iki ilmeğin yerini değiştirdim. Kalan son iki ilmeğin yerini değiştirmiyorum. Onları düz ve ters olarak örüyorum. Düz ve ters olarak ördüm. Arkaya döndüm. Üçüncü sıra metodumuza düz örgüyle başlayabilirsiniz ya da kaydırabilirsiniz ilmeği sağ şişe. Ters, sonra tekrar düz, düz ters düz olarak başladıktan sonra kalan bütün ilmekleri 2 ters, 2 düz. Tüm ilmekleri 2 ters, 2 düz şeklinde örüyoruz. 2 ters, 2 düz.
Sıranın sonunda da yine iki ters. Sıranın sonunda iki ters yapmıyoruz. Bir ters, bir düz ve bir ters. Şimdi bağlama metoduna geçeceğiz. Normalde yan yana iki tane düz olan ilmekleri bağlıyoruz burada. Bakın bütün bölümlerde yan yana iki tane düz gelen ilmekleri bağlıyoruz. Fakat dördüncü sırada şöyle bir şey yapacağız. İlk iki kenar ilmeği aldıktan sonra ilk iki ilmeğe özel olmak üzere şöyle yapıyorum. Biri düz, biri ters bakın. Bunları da bağlıyorum ki yanda kötü bir görüntü olmasın. Kenar ilmeğimizi örüyoruz çünkü. Şöyle döndük. Sağ şişe geçirdim. Bir tur daha döndüm. Hem düz hem tersi, sadece ilk sıraya buradaki ilk iki ilmeğe özel olarak yaptım. Bir, iki tane düz olarak yürütüyorum bunu şimdi. Sonra iki tane ters. Sonra yan yana bakın iki tane düz ilmek geldi. Bunları bağlayacağız. Hep iki tane yan yana gelen düz ilmekleri bağlıyoruz dördüncü sırada. Bu şekilde. Yine dönüyorum, tur atıyorum. Yine bu şekilde iki tane de düz örüyorum. Sonra iki tane ters. İpi geriye attım. Yan yana bulunan iki tane düz örgüyü birbirine bağlayıp bu şekilde ilerliyorum. İki tane ters. Burada kalan ilmeklerin birini ters, birini düz, birini de ters olarak örüp çıktım. Arka yüze döndüğümde arka yüzde hep gördüğünüzü örüyorsunuz. Düz gördüğünüz düz, ters gördüğünüz ters. Ondan sonra bakın iki ters iki düz diye ilerliyorsunuz. Arka sıralarda metot hep aynı. İki düz iki ters. Sadece kenarlarda bazen bir düz bir ters gibi yapmanız gerekecek. Birinci sıra ne yaptıysak işte aynı şekilde bu sırada da o şekilde ilerliyoruz. Şimdi bu 4 sıra metodunu tekrar ederseniz model oldukça güzel ve hoş bir şekilde ilerliyor. 4 sıra metodunu tekrar edin. Hepinize kolay gelsin.